Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Suyun Gücü Milletle Buluşuyor Toplu Açılış Töreni'nde konuşma yapıyor. Farklı kaynaklardan elde edilen su bir kısmı hala ayakta kalan kemerler vasıtası ile şehre ulaştırılıyor, İstanbulluların hizmetine sunuluyor. Ülkemizin su kaynakları en etkin şekilde kullanma gayretindeyiz, su kaynaklarımız giderek azalıyor. Bundan sonra suyu kapalı sistem ile kullanmanın gayretinde olacağız. Su kaynaklarına zirai, evsel atıkların karışması ile sularımızı kirletiyor. Şehirlerin içme suyu sıkıntısı çekmemesi için 81 il içme suyu eylem planı hazırlandı.